Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Sihirpunk 2 skin tasarımlarına bakacağız. Skin tasarımlarından bahsetmeden önce geride bıraktığımız haftanın çekilişinin kazananlarını şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu haftanın çekilişine katılmak isterseniz de çekilişin linki açıklamalar kısmında. Eğer kanalda yeniyseniz kanala abone olarak, videoyu beğenerek, ekstra puan almak isterseniz de Instagram'dan, Twitter'dan beni takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Geride bıraktığımız güncellemenin ardından Sihirpunk 2 koleksiyonuna ait operatörün ses dosyalarının oyuna eklendiğini data minerlar bizlerle paylaşmıştı. Bunu daha önce bir videoda söylemiştim. O videoda da sormuştum. Sihirpunk 2 koleksiyonunda hangi silahları görmek istiyorsunuz? Bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Bu videomuzda daha önce tasarımlarını incelediğimiz Tyros'un Sihirpunk 2 tasarımlarını inceleyeceğiz. Bence güzel şeyler var. İlk olarak kendisi Sihirpunk koleksiyonuna ait olarak bir kelebek tasarlamış. Bildiğiniz gibi kelebeğin oyuna geleceği onaylanmıştı ve yani bir süredir kelebeğin oyuna eklenmesini bekliyoruz. Yine kelebeğin bıçak kısmı orijinal Sihirpunk bıçağından esinlenilmiş. Bu kelebek bıçak üzerindeki renk seçeneği de normal Sihirpunk koleksiyonunda olduğu gibi kıvılcımlar üzerinde olacak. Doğrusunu söylemek gerekirse bu tarz bir renk seçeneğine para vermeyi ben çok fazla sevmiyorum. Hani silah pek bir farklılık kattığını düşünmüyorum. Genel hatlarıyla benim beğendiğim bir kelebek tasarımı oldu. Ben kelebek bıçak konusunda ejder kelebeği çok fazla görmek istiyorum ama hani onu görmemiz pek de mümkün değil. Dediğim gibi ben bu kelebek tasarımını beğendim. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kelebek dışında kendisi bir adet de Phantom tasarlamış. Zaten Sihirpunk 2 koleksiyonu geldiği zaman operatörün yanında bir adet Phantom veya bir adet Vandal da bulunacaktır. Hani ikisi aynı anda da bulunabilir tabii ki. Fakat Fatih Yitik muhabbetinde yaptıkları gibi ben bir üçüncü koleksiyon şansı daha ortaya çıkaracaklarını düşünüyorum. Tyros'un yaptığı bu Phantom tasarımı bütün Sihirpunk tasarımlarına baktığım zaman benim en çok hoşuma giden oldu. Orijinal skinler de dahil. Ben çok ince tasarımları, ince silahları sevmiyorum. Dolayısıyla bu Phantom tasarımı benim hoşuma gitti. Yine kıvılcımın rengi değiştiği zaman bu silah üzerinde daha etkili gözükecektir gibi duruyor. Arkadaşımızın Phantom tasarımı da bu şekilde. Videoyu kapatmadan önce videonun konusuyla alakalı olarak da daha önce sizlere Sihirpunk Vandal tasarımı göstermiştim. BruhPaca adlı arkadaşın yaptığı bir tasarım bu. Sihirpunk tasarımlarından bahsediyorken bunu da tekrar sizlerle paylaşayım dedim. Evet, sizlerle paylaşacağım Sihirpunk hayran tasarımları bu şekildeydi. Bu skinleri beğendiniz mi? Bu skinleri oyun içerisinde görmek ister misiniz? Bu konudaki düşüncelerinizi bekliyorum. Yine bu hafta Sentinels of Light koleksiyonu da oyuna eklenecek ve onun skinleri de muhtemelen pazartesi en geç salı günü belli olur. Fakat ben bayram için ailemin yanında olacağım. Dolayısıyla o günlerde videolarda bazı aksamalar olabilir. Olmaması için çalışacağım. Yine skinler oyuna eklendikten sonra da bir aksilik olmazsa bir oynanış videosu sizlerle paylaşırım. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan, Twitter'dan beni takip edip Discord sunucumuza gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.